Bu yetimlere bulaşanın akıbeti. Sen bir de ihanet edenleri düşün baba.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Her şeyi anlatacağım ama bazı şartlarım var.
Bütün bunların Çiğdem komiserle ne alakası var? Önce onu anlat.
Sana birini getirdim. Kim?
Sana yardım edebilirim eğer sen de bana yardım edersen.
Vaktin varken itiraf et. Hikayenin sonu senin için çok kötü olacak.
Kadir'in ihaneti netleşmişken, Eşref artık beklemeyi bırakır. Kumpasın arkasındaki asıl gücün kim olduğunu öğrenmek için harekete geçer. Kadir ise köşeye sıkıştıkça daha tehlikeli hale gelir. Bu kez sadece Eşref değil, Nisan da doğrudan hedef haline gelir.
İtiraf et. Hikayenin sonu senin için çok kötü olacak.
Hiç istemediğim şeyler yaptım. Hani insan bir şey yapar da sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz ya.
İhanet gibi.
Doğmak gibi.
Ölmek gibi. Bir şey var ama bulacağım.
Bulunca ne yapacaksın?
Çiğdem, geçmişin izlerini silmek ve Nisan'ı kontrol altında tutmak için yeni bir plan yapar. Ancak bu kez Nisan çok daha hazırlıklıdır. Kadir ve Eşref arasındaki gerilim büyük bir çatışmaya dönüşecekken, olaylar hiç beklenmedik bir şekilde başka birinin müdahalesiyle yön değiştirir. Nisan ve Eşref'in yakınlaşması, hem onları güçlendirir hem de düşmanları için büyük bir tehdit oluşturur. Ancak aşk mı, hayatta kalma içgüdüsü mü ağır basacak? Bu bölümde hesaplar kapanacak, maskeler düşecektir.